Merhaba, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere unsuz pizza yapacağım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. İlk önce 2 su bardağı haşlanmış nohutumun güzelce suyunu süzdürüyorum ve rondoma alıyorum. Benim derin dondurucuda haşlanmış nohutum vardı. Ben onları kullandım. Daha sonra nohutların üzerine 2 adet yumurta kırıyorum. Yumurtaları kırdıktan sonra ellerimi yıkıyorum. 1 paket karbonat yani 5 gram, 1 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. 1 çay kaşığı kırmızı tatlı toz biber ve 1 çay kaşığı da kimyon ilave ediyorum. Rondonun kapağını kapatıyorum ve bunu güzelce çekiyorum. Kimyon mutlaka ekleyin, tadı çok güzel oluyor. Hem de nohutun gazını alıyor. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir hale gelene kadar çektim. Şimdi bunu fırın kağıdı serdiğim tepsime aktarıyorum. Şimdi spatula yardımıyla pizza şekli veriyorum. Kenarlarını da bu şekilde düzeltiyorum. Çok ince de yapmayın, çok kalın da yapmayın. Gördüğünüz gibi pizza tabanımız oluştu. Şimdi bunu önceden ısıttığım 180 derecelik fanlı fırının orta katında 15 dakika pişiriyorum. O pişerken ben de pizzanın diğer malzemelerini hazırlıyorum. 2 çorba kaşığı biber salçasının üzerine 2-3 çorba kaşığı zeytinyağı ilave ettim. Değirmenden karabiber çekiyorum ve kuru fesleğenle kekik ilave ediyorum. Siz isterseniz domates rendesini de ocakta pişirerek sos haline getirebilirsiniz. Şimdi bunu güzelce karıştırıyorum. Salçam tuzlu olduğu için ben tuz ilave etmiyorum. Gördüğünüz gibi pizza tabanını fırından çıkardım. Yani yarı pişirmiş olduk. Şimdi üzerine yaptığım sosu sürüyorum. Daha sonra dilimlediğim sucukları yerleştiriyorum. Aralarına da kestiğim bir adet çarliston biberini bu şekilde yerleştiriyorum. Siz istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Ve aralara tekrar domates dilimleri koyuyorum. Ama fazla sulu malzeme kullanmayın. Yani fazla domates dilimi kullanmayın. Şimdi de zeytinlerimi ilave ediyorum. Ben siyah zeytin kullandım. Siz isterseniz yeşil de kullanabilirsiniz. Şimdi de rendelediğim kaşar peynirlerini serpiyorum. Bu arada fırınımı kapatmadım. Tekrar 180 derecelik fırının orta katında fanlı bir şekilde 15 dakika kadar daha pişiriyorum. Yani üzeri kızarıp nar gibi olana kadar.
Gerçekten mükemmel oldu ve çok doyurucu oluyor. Hem sağlıklı beslenmek için hem de yaz geliyor, kilo almamak için bu tarz tarifler deneyebilirsiniz. Şimdi pizzamı dilimliyorum. Emeğe saygı için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ailecek oturduğunuz sağlıklı, bereketli sofralarınız olsun. Afiyet olsun.